Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu serverında Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de benim için biraz üzücü bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatli izlerseniz beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Bu arkadaşın kafasına şöyle bir atlayalım abi. Üf. Oğlum var ya, adam orada bize rastgele vursa düşecektik. Hemen kırdım bu arkadaşı da. Gel bakayım şuraya, iki sağ sol. Tamam, çok iyi. Uzatmadan da hemen konuya girelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben geçen sonoyuncuya mail yazmıştım Disguise hakkında. Hala bir geri dönüş yapılmadı bana. Discord'dan da yetkililere falan herkese yazdım, kurucuya falan. Onlar da D M'lerime falan bakmadı. Bak sadece evet ya da hayır deselerdi benim için yeterliydi. Bu adam ne ara set çekti ya? Ne yapıyorsun sen? Bir dakika, ölüm ölüm atmayı deneyecek bu Buse. Çılgınsın Buse. Gel bakayım buraya, gel. Gel. Harbi çılgın çıktı ha. <laughs> Lan çılgın bu. Mesela CraftRise her şeye yanıt veriyor. Sonoyuncu da verse gerçekten çok tatlı olur. Örnek veriyorum, mesela bir arkadaşım benim için konuşmuştu CraftRise yetkilisiyle ve sunucularına video sayısını arttırdığım takdirde vereceklerini söylemişlerdi bana. Sonoyuncu da bence vermesi gerekiyor üç veya dört K abone olanlara. Çünkü bizi sadece üç dört K kişi tanıyor olmuyor arkadaşlar şimdi. Bizim bir sürü izlenmemiz var. Adamlar bizi görüyor, izliyor falan filan. Hani unutmuyorlar sonuçta. Yeşil nerede lan? Ben bu kırayım hemen bu yeşili. dört bin iki yüz abonem varsa dört bin iki yüzü seviyor demektir ama bir milyon izlenmem varsa da beni sonoyuncuda maksimum bak on bin yirmi bin kişi tanıyordur beni. Gel bakayım buraya, gel. Artistlik mi yapıyorsun sen şimdi? Ateş topu atıyor. Sabahtan beri ateş topu atıyor. Delireceğim ben. Alttan mı geçeceksin? Dene bence onu. Gel oradan geç. Kafana böyle zortlarım ben. Güle güle. Bu arada arkadaşlar maillerime bakılmadı falan diye ben sonuncuyu bırakmadım. Devam ediyorum yani. Çünkü kitlemin çoğunluğu sonoyuncu. Bu videoya da destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Sonoyuncu ekibi görsün bu videoyu. Adam ne yapıyor lan orada? Gel buraya gel. Kafana zortlarım ha böyle. <laughs> Eee ne yapacaksın oradan, beni aşağı mı atacaksın yani? Deneme bence onu, hiç düşünme. Ben yukarı çıkarım. Sonra kafana, arkadaşlar kafasına birden atlayacaksın. Oğlum adam döndü arkasını, küstü bana. Aa, alo, niye böyle yaptı adam? Neyse kırıyorum bu arkadaşı da. Neyse bu arkadaşa butterfly yapalım bari. Videoyu izliyorsanlar sana selamlar kankam. Oyun ne ara bitti? Daha yeni başladı oyun. Gerçekten hile mi var acaba? Umarım adam hile değildir lan. Demin chatte hile mile yazıyorlardı birine. İlla bana şu hareketi yaptıracaksın kanka ya. Kafanı birden böyle osturacağım. Git bakayım aşağı. Bir de sizlere küçük bir anons geçmek istiyorum. Bildirimleri açmayan bayağı bir arkadaş var. Ne olursunuz şu bildirimleri açın, video attığımda anında haberdar olursunuz. Abi sabahtan beri adam elmas topluyor ya. Oradan geçerken de büyük ihtimal ateş topu yiyeceğim de. Şunu ben adama tutturur. Bakayım base'e geri dönme çabasına girecek mi adam? Oğlum adam denemedi bile ya. Kır gitsin direkt. Vallahi kır gitsin. Abi şöyle oynamayın, gözünüzü seveyim ya. Adam kafana... Oğlum kafana... Şöyle bir vururum. iki vurdum tamam. İki fazla şey avantajım var şu an benim. Çıkacak mısın oradan? Devam et bence.
Ya korkanın çocuğu mu olurmuş? Dal gitsin. Yes. Arkadaşlar ikinci part bayağı bir kısa sürdü. O yüzden ben de bir part daha gireyim dedim. Hem de kill şöleni yapayım sizlere. Texture pack'i bayağı soracak arkadaşlar olacak. Texture pack'i zaten Discord sunucumda Texture Pack'ler kanalında paylaşacağım. O yüzden gelebilirsiniz. Ee, bu adam beni <laughs> görmüyor mu şu an? Kanka seni bir, bir tık aşağı attım ya. <laughs> yedi tane de altın geldi ha. Kırıyorum ben seni, kırdım. Gel bakayım gel. Ama sakin ol kanka lütfen. Relax ol sadece, relax. Neyse eledik bu arkadaşı da. Aa direkt set çekiyoruz, çok iyi. Oğlum adamlar da var ya davetsiz misafir gibi base'ime geliyorlar ya. Kafama birden atlayacak bu. Hit atabileceğini zannediyor bu arkadaş. Ama yanılıyor. Yanılıyor, onu yapma kanka. Ya su koyma işte ya. Oğlum kırma bak, su koyduğu için kırdı adam var ya. Şansı var adamın. Nefret ediyorum şu su şeyinden ya. Yeşille sarı birbirini eleyememiş. Hemen ikisini elemeye çalışacağım. Hamstercığım seni bir atabilir miyim aşağı? Tamam. Şu gapple hemen yiyelim. Ee, direkt bir serisinden koruma basabiliyor muyum? Tam basabiliyormuşuz. Bir tur daha kesip kıracağım direkt. Turkuaz mı geliyor yandan? Dur bakayım. Yo. Arkamdan da yeşil geliyor. Hemen kırmam gerekiyor. Tamam. Yeşil bana dalma. Bak böcek. Böcek attı bana. Bak böcek bana vuruyor böcek. Kınap yedik. Vallahi kınap yedik. Kınap yedik ya. Kınap yedik. Kınap yedik. Öl artık öl. Hah. Selamlar beyefendi. Ben geldim. Çok sinirlisiniz ya. Sakin olun biraz. Teki sana bir şans daha ver, verek mi lan? Yok vermeyelim ya. Ben herkese çok şans veriyorum bu aralar. Öl artık, tamam. Turkuaz'da pembe kalmış galiba. Biz de hemen hızlı bir şekilde ikisini elemeye çalışalım. Bugün çok düşüyorum ya, anlamadım bir şekilde. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.